Medineli fakir bir sahabe vardı kıymetli kardeşlerim. İhtiyaçları için Peygamberimize gelip ondan bir şeyler isterdi. Bir gün yine bir şey istemek için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna geliyor. Peygamber Efendimiz de ona evinde hiçbir şeyin yok mu diye soruyor. Sahabe evimde sadece bir örtü var. Bunun bir kısmını elbise olarak kullanıyor, bir kısmını da evde altımıza seriyoruz. Bir de su içtiğimiz bir bardak var diye Peygamber Efendimiz'e dert yanıyor kıymetli kardeşlerim. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz onları bana getir diyerek sahabeyi evine gönderiyor. Sahabe hemen evine gitti ve o bahsetmiş olduğu eşyaları alıp getirdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de onun getirdiği eşyaları eline alarak orada bulunanlara kim bunları satın almak ister diye sordu. Topluluk içinden bir sahabe ben 2 dirhem veririm ey Allah'ın Resulü dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz 2 dirhemi adama vererek bu dirhemlerin birisiyle yiyecek satın al ve ailene götür. Diğer dirhem ile de bir kese satın al, git bununla odun topla ve sat diye de bu sahabeye nasihatta bulundu. Medineli sahabe kıymetli kardeşlerim çalışmaya koyuldu ve günlerce odun toplayıp sattı. 15 gün sonra 10 dirhem biriktirmiş olarak çıka geldi. Bu sahabenin ekmek parasını çalışarak kazanmayı başardığını gören Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona şu çarpıcı öğütü verdi. Onun nazarında bütün ümmete. Bu şekilde çalışarak başkalarına muhtaç olmadan geçinmen senin için kıyamet gününde yüzünde dilencilik lekesi ile gelmenden daha hayırlıdır buyurdu aziz kardeşler. <coughs> Kıymetli kardeşlerim, İslam'a göre emek, helal kazanç ve alın teri mübarektir, mukaddestir. Müslüman bir taraftan dünyasını kazanmak için, diğer taraftan da ahiret için hazırlık yapmak durumundadır. Alın teriyle yetinen, yaptığı işle bir değer üreten ve bu üretimle kendine, ailesine ve ülke ekonomisine fayda sağlayan bireyin hayatı aziz kardeşlerim anlamlı ve değerlidir. Kıymetli kardeşlerim, tembellik çalışmanın önündeki en büyük engeldir. Kişinin çalışma azmini köreltir. Onu miskinleştirir ve başarısızlığına sebep olur kıymetli kardeşlerim.
Peygamberimiz el emeğiyle geçinme imkanı varken dilenenlerin, bu şekilde mal biriktirenlerin cehennem ateşi talep ettiklerini ve bu yüzden uhrevi cezaya düçar olacaklarını bize bildirmektedir kıymetli kardeşlerim. Onun için insanlar yardım ve ihsanda bulunurken aziz kardeşlerim, gerekli araştırmayı mutlaka yapmamız gerekiyor. Güvenilir kimselerden ya da bu işlerle uğraşan vakıflardan yardım almak, işte bulunduğumuz mahallelerde, bölgelerde yetkili kişilerden araştırmasını yapmak. Bu da aynı zamanda bizim sorumluluğumuzdadır. Yani bölgemizde fakir insan varsa bunu araştırıp bulmak bizim sorumluluğumuzdadır. O fakir bizi bulmayacak. Biz onu bulacağız kıymetli kardeşlerim. Ama böyle bir araştırma yapmamız lazım. Böyle bir araştırma yaptıktan sonra o yardımı ihtiyaç sahibine doğrudan ulaştırmak için en emin yolu seçmemiz gerekiyor kıymetli kardeşlerim. Bunu böyle yapmamız lazım. Ki istismarların önüne geçebilelim.